Süper Lig'de 19. haftayı geride bıraktık ve kapanış maçında Fenerbahçe Enner Valencia ile nefes aldı. Valencia'nın golleriyle Antep'te 2-1 kazandı. 90+1'de takımını galibiyete taşıyan golü attı Valencia ve çok zorlandığı maçtan 3 puan çıkarmayı başardı Sarı lacivertli takım. İkinci yarı gerçekten çok hareketli, çok fazla notun olduğu enteresan bir mücadele oldu. 70. dakikada ev sahibi takım 10 kişi kaldı Sagal'ın ikinci sarı kart sonrası atılmasıyla ve artı 10'la birlikte yaklaşık yarım saat bir kişi eksik oynadı ev sahibi takım. Sonrasında tabii kaçan çok net pozisyonlar var ama Valencia 90+1'de noktayı koydu. Neler söyleyeceksiniz hocam? Nasıl buldunuz ikinci yarıdaki oyunu?
Yarım sıfıra razı bir maç Fenerbahçe açısından. Yani ben bugün 3'ü alayım da nasıl alırsam alayım. Şimdi geçtiğimiz hafta çok önemli derbiden 5 farklı oyuncuyla çıkıyor. Valencia'nın tekrar takıma dönmesi, niye dönmediğini açıkçası ben merak ediyorum.
Bugüne kadar niye oynamadı?
Niye oynamadı? Çünkü bir oyuncu Dünya Kupası'ndan dönüp, Katar'dan dönüp, takıma katıldıktan sonra kadroda olup Trabzon'da, hani Dünya Kupası yorgunluğu diyelim, oyunun son bölümünde giriyorsa, sonra da birdenbire iki maç kadroya girmiyorsa sakat deniyor. Ki bence Trabzon'da oynayacağını bekliyordu kendisi. Tamamen tecrübeme dayanarak söylüyorum. Ve sonra da geçen hafta Galatasaray maçında son bölümde oyuna giriyorsa ve bugün de bir oyuncu 105 dakika sahada kalabiliyorsa bana bunun 5-6 günlük bir şeyini kimse anlatamaz.
Tedavi oldu imkanı değil.
Galatasaray maçında niye oynatmadın diye sorarım ben. Hadi ondan önceki iki hafta soru işareti. Çünkü geçen sene de yani Valencia kadro dışı kalmıştı. Kimsenin haberi olmadı. Hop bir ara bir buçuk ay kayboldu bu. Trabzon'da var. Son 2 hafta yok. Sonra Galatasaray maçında son bölümde giriyor. Zaten attığı goldeki biraz sonra göreceğiz. Sanki kendi kalesine atmış gibi, üzgün gibi.
İlk golde.
Kapris yapıyor orada. Onu hissedebiliyoruz. Ama bugün kapristen uzak, her şeyden uzak Fenerbahçe'nin kazanması gereken bir maçtı. Açık net söyleyeyim. Bu maç 11-11 oynansa Fenerbahçe'nin işi kolay olmazdı. Çünkü Gaziantep o kadar eforlu oynadı ki ve maça daha yakındı ki hem efor olarak yakındı hem de pozisyon olarak. Daha sonra 10 kişi kaldıktan sonra ve hayatımda bu cümlem çok önemli. Ben çok uzun yıllardır futbolun içerisindeyim. Küçükken, yani çocukken maç izlerdim, top hastasıydım. Sonra futbolcu oldum. Küçük az dönem antrenörlük yaptım. Uzun süredir yorumculuk yapıyorum. Ben hayatımda sarı kartını unutan tek futbolcu bugün gördüm.
Sagal. O unuttu sarı kartını. Emin ol ha. Yoksa hani bir oyuncu sinirlenebilir. Çünkü faul yapıyor. Daha sonra vuruyor ya topu.
Evet.
Bir de şok oldu ikinci sarı karta ya. O ikinci sarı kart niye gösterdin değil. Benim sarı kartım var mı? Kırmızıda şok oldu. Bir emin ol bak.
Kar 59'dakini unut.
Sagal kesinlikle ve kesinlikle iddia ediyorum ki özellikle doğum günün kutlu olsun Mehdi'ye rica ettim bugün doğum günü diye.
Evet.
Ya dedim şu pozisyonu bu acaba hakem sarı kart gösterirken görmedi mi diye baktım. Görmüş de Mert Hakan'ı çekiyor.
59'da tabii. Evet, evet.
Orada hakem sarı kart görüyor da emin ol bak bütün samimiyetimi söylüyorum unuttu.
Unut.
Kesin unuttu. Hiç tartışman yok unutmadım falan demesin. Zaten bir ara çıkarken Ginobili de ya vardı gibi bir şeyler anlatıyordu gibi geldi bana.
Hakikaten. Bakarız görüntülerine.
Evet.
Evet, enteresan hakikaten. Yani. Bu kadar at diye ısrar etti sanki beni yani.
Hayır zaten önce o faul ve topa vurduğu için kartı biliyor. Geldi sarı kartı da bir sıkıntısı yoktu. Arka cebinden kırmızıyı görünce şok oldu. Ya ben ne zaman gördüm sarı kartı? Emin ol bak bunda hiç kuşkum dahi yok. Yani %1 kuşkum yok.
Çok enteresan hakikaten.
Ha, hiç görmedim. Sen gördün mü hiç unutan sarı kartını?
Yok, hiç hatırlamıyorum.
Ben gördüm işte.
Ben unutan hakem gördüm de futbolcu görmedim.
Yani unutan yanlış karar verilebilir de ama orada hiç olmazsa konuşurlar falan neyse.
Evet.
Kural hatasına girer tekrarlarsın.
Evet.
Burada öyle bir şey de yok. İş işten geçmiş oluyor.
Ama yani 10 kişi kalınca direnci tamamen düştü ev sahibi.
Gaziantep, Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon gibi maçlarda oyun yapısı Erol Hoca ile birlikte ve Nuri Hoca da Antalya'da öyle. Genelde bekleyen ve kontratak yapmaya çalışan bir takım. Tam da Fenerbahçe Antep'in istediğini oynayan bir takım. Şimdi bugün Gaziantep'in özellikle ilk yarıda, özellikle 11-11 oynanan oyunda 7-8 tane pozisyonu var. Altay'ın çıkardığı ve direğin dibinden avuta giden toplar, son paslardaki problemler veya avuta giden başarısız şutlar. Şimdi kazanırken de bazı şeyleri konuşmakta fayda var. Şimdi Jesus gerçekten onun için Galatasaray'la oynamış veya herhangi bir takımın oynamış üçlü dışında oyun felsefesi olarak bir fark yok. Hatta bugün ikinci yarıda Fenerbahçeli oyuncular hatta maçın tamamında da aslında hocanın istediği gibi çok çizgiye falan çıkmadılar dikkat ediyorsan. Genelde kendi yer alanının ortalarında kaldılar. Bu gayri ihtiyari oyuncuların Galatasaray maçındaki travma ve aslında her hafta Hatay'ı da Giresun'u da bütün takımların arkaya atan bundan dolayı da biraz böyle tedirginlikleri vardı.
Sürekli arkaya sarkanlar değil mi?
Bence de yanlış da yapmadılar. Fakat problem Fenerbahçe'nin defans oyununu çalışmadığını görebiliyorum. Hem bireysel hem takım olarak. Yani bir takım nasıl duracak, nasıl yapacak. Fakat bu arada Jesus'un büyük maç performansına baktığımız zaman kariyeri öyle diye bir algı oluşturuldu. Ben de üşenmedim baktım.
Flamengo yılları dışında ona bakmadım. Vaktim yoktu.
Portekiz'e mi?
Portekiz'e baktım. Evet, Benfica ile şampiyon olmuş. 3 kez. Üçünde de ezeli rakipleri Porto ve Sporting Lisbon'a üstünlük sağlamış.
Sporting.
Sporting Lisbon'da da şampiyon olamamasına rağmen aşağı yukarı Porto'yu iki maçta da yendiği maçlar var. Benfica'yı yendiği maçlar var. Tabii şampiyon olamadıkları maçlara da baktım. Yani öyle çok çarpıcı bir durum yok. Türkiye'deki gibi bir durum yok. O hani biraz o gibi geldi.
Şehir efsanesi olmuş.
Çünkü ben de aynı yorumu yapabilirim yani sonuçta. Doğru olabilir diye düşündüm. Bugün Fenerbahçe 4-1-3-2 derken geçen haftadan farklı olarak Samet yeni transfer uçaktan indi, takıma girdi. Ben açıkçası şu maç çok ölçü olmayabilir ve biraz öncekiyle ters düşüyor olabilirim pozisyon anlamında ama ben sakinliğini, ayağını falan, yani zaten yüksek toplar değil ama Jesus'un istediği oyun tarzı içinde çabukluğu veya sürati olmadığı için de zaman zaman savunma arkasına atılan toplarda da yetişemediğini görebileceğiz. Alioski uzun süredir oynamamanın verdiği ama her şeye rağmen Fenerbahçe gibi bir kulübün sol beki değil benim ölçülerimle. İyi oynadı oynamadığının dışında her maç oynasa da benim için çok önemli bir sol bek değil Fenerbahçe için.